Merhaba millet, bu videodaki sponsorumuz Panda Skins. Siz de XAGVICK kodunu kullanarak çeşitli ödeme yöntemleriyle %35 bonusunuzu alabilirsiniz. Ekrandaki kodları kullanarak bonuslarınızı kullanıp ücretsiz skinlerinizi alabilirsiniz. Her videoda iki yeni kod olacak, bunları kaçırmayın. Site içerisinde dilediğiniz kadar kasa açabilir, Upgrade modunda envanterinizi geliştirebilir ve Case Battle modunda kazancınızı daha da arttırabilirsiniz. Size özel yapmış olduğum çekilişe katılmayı unutmayın. Link açıklamada.
Arkaya alayım ben, dur.
Busta, busta.
Bus neresi? Heaven'da.
Evet.
Oğlum direkt prefire çıkıyor.
Oğlum tansiyon çıktı lan başımdan. Böyle fırlarsan soldan böyle bununla direkt soldaki kör oluyor, bu kör oluyor, bu kör oluyor, direkt vurabilirsin. Ama B dönünce de bunu kullanalım sürekli. A'ya ses yapıp B'ye dönüyoruz ya. Flash'ı paso kullanalım patlamadan önce direkt.
Nice. Biri pillar'da.
Aa, mid oyuncusu öldü beyler. Mid öldü, mid öldü.
2 2 2 2 2.
Sakin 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 sakin. Flash attım üzerinize.
Beklersen single'ı vuracağım.
Action action action.
Aşağı belki.
Aşağı gelebilirsiniz belki. Bekleyin biraz.
Site'de bir tanesi. Birleşik site'de geldi. Kırmızısı var.
Sen daha var. Dur dur dur. Blok öldü.
Oğlum ama Ne yapayım ki?
Abi biri site'da.
Nice. Bravo oğlum, bravo.
Bravo. Abi bravo.
Tansiyonum çıktı bir daha. Poz alıyorum.
Tansiyon düştü lan.
Poz alıyorum.
Flash 2.
Fire fire.
Yaktım. Öldü.
Default.
Beni vuruyor kanka.
Pardon. Tek yapıyorlar. Bunlar size bak ne yapıyorlar biliyor musun bunlar? Bunlar size zone verip VP gibi retake yapıyorlar. Elige double flash full.
Bastı.
Bana kuştu AP'li. Solda.
Nice volley oğlum!
Helal lan sana.
Nice.
Geldi pine pikliyor. Oğlum tek değil bu adam. Tek değil kanka.
Tamam. Gel ay yavaş.
Adam hala
Gel gel gel. Yaklaş, ben bakıyorum. Direkt A'da patlayacağız böyle short'tan. Uzun smoke Tamam, mini pit at, mini pit at, mini pit at bura.
Sen long smoke at. Ben atacağım. Aha, atacağım mini pit.
Gidecek Monster Smoke, bir flash'ım var boys.
Side boş.
Flash açıyorum Monster. Flash attım.
Arkam yok, arkam yok. Eleman Monster'da.
Su, su bir tane su. Suda kalsın,
Kanka ben zıplarım, yakına geçebilirsin. Flash'ım var sana bir tane.
Flash. Bakıyorum öbürden.
Çıkmadı.
Aynı beyler. City smoke at, heroic flash, flash bırakırsın Özgür buraya. Şey.
Başka flash'ım yok.
Ay bura, flash'ı yere bırak.
Ben
Hazır mısınız beyler?
Hazırım.
Heroic attım. City smoke attım. İki flash'ım var boys. Çıkın içeri, çıkın kapı kapı kontak.
İki kapı öldü.
Atı yaktım, çıkamaz.
Görün.
Bir B'den Kardı geri atladı aşağıya.
Hadi be.
Nasıl ya?
A oyuncu Danis AWP konektör Bibe. Özgür sakin ol, bekle. Konektör smoke açıyorum şu an. Kapı gelsene bura, kapı gel.
Geldim geldim.
Özgür iki flash at bize. Tamam, Astralis flash at. Astralis.
Hazır.
Combo.
3 kişi ya B ya A gelecek.
Bait atarım istiyorsan pick
Ortada biri.
Sen Can başka türlü alamayız. Sen B git kankam bence. Vurursun, ben solda pusacağım ortada. Açılacaklar bana. Nice oğlum.
Oğlum öldü lan adam.
Devam et, City smoke fake. Bekle sonra.
Biri arch.
Tamam biraz ses yap.
B boş lan, B boş.
Ses ses ses. B boş değil, City'de adam.
Tam A boş.
Kuruyorum direkt, kuruyorum direkt.
Nice.
Short kuruyorum, tamam mı canım?
Sıkıntı yok kanka, sıkıntı yok.
Ya da ben ya.
Tamam, kal kal. Sıkıntı yok.
B'de nasılsınız?
İyi gibi ya.
Tamam.
Orta bende halen.
Özgür abi sen dönersin bir şey
Al sen.
Öldü bir.
Nice.
İki sol, iki sol bir gap.
Bekle.
Nice!
Gel.
What the hell?
Kanka buradayız, burada, burada.
Ah, E'ye basamadım, E'ye basamadım.
Gitmiyoruz. Playoff'a gideceğiz.
Alamaz Brondu.
City'de adam.
Değil.
Princess. Vurun orospu çocuğu, vurun orospu çocuğu.
Nice! Alacağım ben rampa kontağı.
Beyler aşağıdayım ha. AWP mi rampa?
Tamam, smoke bekliyorsun. Şu an smoke bitmek üzere. Muhtemelen AP olacak, evet.
Beyler istiyorsan jump kırın, ben biliyorlar mı bilmiyorum ki. Koştum ama.
Hemen pikleyeceğim.
30.
Hazır mı?
Hazır.
Smoke konektör açıyorum. İki flash açacağım aksiyon. Red smoke attın mı? Red smoke.
Gap gap aşağı indi.
Kat öldü.
Heaven, Heaven.
Side kırmızı.
Ben çıktı. Vent, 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 vent. Tetris, Tetris.
Gel gel.
Bize bakıyor.
Rampa gidelim gel.
Rampayı aldım Jer.
Nice.
Bravo Jer.
Neler yapıyorum oğlum valla beyler, maç kazanmak için her şey yapıyorum şu an, hadi.
Let's go, let's go.
Ben burada tam
Giren yok başka, giren yok rampa.
Men girdi, men 1 HP, men girdi tek başına, girdi içeri. City Vent'te, City Vent'te 1 HP. Özgür,
Rampa pushladım beyler.
Çıkarım Can abi.
Evet.
3 pencere, double door açıyorum.
Double geldi. Double geldi 2. Bir tane daha Ali.
Kapatıyorum, kapatacağım, kapatacağım.
İki arka.
Ya açıyorum. Şu an. Men Secret'e gitti.
Bir tane daha vardı, bir tane daha vardı.
Tek beyler.
Rampada C'nin pozisyonu aldım.
Atladı. Ketal atladı.
Main, main, main. A'ya yardım ya.
Main, main 2.
Özgür
Main 2. Ketal, Ketal gidiyor, Ketal gidiyor 2.
Tamam içeri atladım.
Ketal 2. 1 o 1 3 2 teker Ketal.
Bura bak. Tamam, Andrev'ındayım.
Pencere gidiyor. Ses ses. İniyor. İniyor, iniyor, iniyor. Kalabalık.
5 yapalım. Ha, bıçak atıyor Jer.
Helal, iki tane daha alalım, vallahi döneceğiz hadi ya.
Aynen.
Bizdeki AP'ydi kanka. Busana beni. Busana bakayım.
Beyler ambulans gibi geliyor içeri.
Nice oğlum Ali.
Öldü.
Smoke bomba için.
Vurdum direkt.
Smoke bomba için.
Zaman var ya daha.
Öldüm şu an.
Beyler giriyoruz şu an yavaş yavaş. Bravo.
Nice lan Jer.
Sen daha belki burada bir yerde. Çok iyi lan Engin, bravo oğlum.
Helal lan Jer.
Engin abi.
Oğlum inanılmaz vurdum.
Gördüm gördüm.
Nice Jer.
Nice! Ali gel! Ali gel! Ali gel! Gel hadi go oğlum. Move önemli. Move daha iyi.
Alamıyorum alamıyorum.
Bak move taklı bir move'du oğlum. Ayım önemli değil.
Aynen öyle.
T*** var yani go.
Atsana kanka bana. Ha ben sana AP verdim.
Çıkmadı çıkmadı gel. Yavaş.
Bekleyin bir sağ flash attım.
Smoke blokladı piç. Atabilir misiniz beyler?
Atıyorum atıyorum atıyorum, bekle atacağım.
Headshot'una bakıyorum. Şimdi can arasın sen, Özgür sen de git yavaş. Samet öne geçme bombalar.
Geçmiyorum, geçmiyorum.
Arkaya bak. B'ye bak bebeğim.
Okey.
Ben de.
Döndüm. A'yı bıraktım Ali.
Aa oynamadık guys.
Ben pushlayacağım beyler.
Bence değil, bence değil.
Geri geldim A'ya.
B'de 2 vardı.
Nice!
Oğlum düştü lan. Ben yapmadım, ben yapmadım. Kendi düştü. Adam beni vurdu düştü.
Nasıl yani?
Lan. Abi.
Bırakmadım oğlum. Vallahi bile bırakmadım.
Ninja.
Ninja.
Ninja defuse. Yes.